Merhaba arkadaşlar, bu videoda size başlangıç Merhaba arkadaşlar, bu videoda size başlangıç serisi ne akustik gitar alabiliriz, onunla ilgili fiyat performans olarak en iyi olarak gördüğüm bu bir Cort'un bir modeli arkadaşlar. Modeli söyleyeyim size. Cort AF510 OP modeli. Bu model fiyatı uygun diğerlerine göre ve kalitesi iyi bir gitar. Akustik gitarların hepsinin içinde sap çeliği bulunur. Sap çeliği nedir? Baştan anlatalım. Sapımız tellerin ağırlığı, ısı nedeniyle bükülebilir. Bu büküldüğü zaman teller yukarı kalkabilir veya aşağı inebilir, cızlama yapabilir. Sizin çalmanıza engel olur. Biz bu sapın içindeki bir çelik vasıtasıyla bir alyan anahtarla, bir metal bir anahtarla bunu düzleştirip ayarlayabilmemize imkan sağlayan bir sistem bu gitarda da mevcut. Arkadaşlar gitarımız görüntü olarak da çok güzel bir gitar. Bunun siyah mat modeli de var. Siyah mat modeli el izi bırakmıyor. Siyah parlak gitarlar biraz parmak izi bırakır. Onda bahsedeyim. Burguları gayet kaliteli. Fiyatına göre çok uygun bir gitar. Maalesef dolar euro fiyatı nedeniyle bu ara artmış olabilir. Ona yapacak maalesef bizim bir şeyimiz mevcut değil. Onun için o konu bizi aşıyor. Arkadaşlar onun dışında gitarın çalımı gayet güzel. Üzerinde güzel tellerle geliyor. Çalım rahat bir gitar. Sap ayarı videosunu da çekeceğiz akustik gitar için. O zaman da nasıl ayar yapıldığını da öğrenirsiniz. Bu bizden de temin edebilirsiniz. Ben bu gitarı öneriyorum. Önerdiğim için satıyorum. Sattığım için önermiyorum. Yoksa daha yüksek kar oranlı, daha uygun fiyatlı gitarlar var. Ama arkadaşlar onların sapı şöyle dalga yapınca o illa zımparalamak, tesviyelemek gerekiyor. O da çok büyük bir işlem. Yani bir iki günümüzü alır. Ona hiç girmeye gerek yok. Ve de pahalı bir işlem. Bütün perdelerin tek tek sökülmesi lazım. Perdelerin yeniden takılması lazım. Şimdi bu gitarlar fiyatları belli ama inanın bu parça parça perdelerini aldığınız zaman daha çok pahalıya mal oluyor. Bir sürü emek var, işçilik var üzerinde. Bizden almanız şöyle bir faydası olabilir. Bunlar arkadaşlar uzun yollardan geldikleri için veya çok bekleyecekleri için tam ayarlanmış gelmiyor. Biraz da işçilikten kaytardıkları oluyor. Yani böyle tam lazer gibi ayarlamıyorlar, jilet gibi yapmıyorlar.
Biz bu gitarı size gönderirken sizin götürüp bir luthiye yaptırmanıza gerek kalmıyor. Gerekli ayarları ben kendim yapıp size yolluyorum. İnternetten de temin edebilirsiniz. Bazen bazı alışveriş sitelerinde çok ucuza düştüğünü görüyorum. İnanın ben toptan aldığım fiyattan bile ucuza geliyor. Oradan alabilirsiniz. Ben size zaten bütün ayarlarını göstereceğim. Yapamayanlar da bizden alıp ayarları şekilde de alabilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Müzik dolu günler diliyorum arkadaşlar.